Merhaba, yeni bir videoda beraberiz. Bana gelen sorulardan <clears throat> bir tanesiyle bu videoyu çekmeye karar verdim gençler. Şöyle ki, e, karbonhidrat, yağ ve proteinlerle ilgili yapıya katılma, enerji sıralaması nasıl oluyor? Ufak tefek karışıklıklar söz konusu imiş. Öncelikle şunu söyleyeyim, karbonhidratlar enerjide, enerji e, kaynağı olarak kullanılan birinci sıradaki özel moleküllerdir gençler. E, karbonhidratların e, enerji e, kaynağı olarak kullanılmasında kolay e, kullanım açısından çok önemlidir. Karbonhidratlardan sonra yağlar, daha sonra da proteinler gelir. Şimdi bu sıralamanın tam tersini düşünürseniz yapıya katılma. Şimdi proteinler yapısaldır, yapıcı onarıcı özelliğe sahiptir. Yağlar da yapıya katılır, hücre zarının yapısında olduğu gibi. Ee, ve en sonunda karbonhidratlar olarak söyleyebiliriz. Ee, ve e, bu sıralama bizim için önemli. Şimdi bir başka e, soru var. E, bunu da konuşalım. Hepsini beraber konuşalım aslında. Şöyle ki, e, şimdi gençler biz besleniyoruz. Beslenirken e, biz evet mutfakta pişirdiğimiz e, ya da işte dışarıdan aldığımız bir besinle besleniyoruz. Ancak biz bir üretici canlı değiliz. Biz heterotrof bir canlıyız. Üretici canlıların yani e, bitkilerin ürettiği ürünleri e, besin olarak tüketiyoruz ve aynı zamanda e, hayvansal bazı gıdalardan besleniyoruz. Dolayısıyla şimdi bir e, herhangi bir e, gıda maddesini aldık, yedik ve bizim bunun vücudumuza katkısı ne olacak? Bunun böyle kısa kısa aşamalarını anlatmak istiyorum size. Şimdi e, bir gıda maddesini yediğimizde, örneğin bir sandviç yediniz, peynirli bir sandviç yediniz. Ekmeğine baktınız karbonhidrat, proteinine, e, peynirine baktınız protein, işte içine belki tereyağı sürdü, yağ. İşte karbonhidrat, protein, yağ aldık. E, bir kere ağızda, ağızda mekanik sindirim ve tükürüğün etkisiyle kimyasal sindirimde sindirim başladı. Sonra yemek borusuna geçti. Peristaltik hareketleriyle e, bu mideye kadar indi. Midede yine e, düz kasların çalışması falan filan böyle çalkalanma hareketi, mide öz suyunun salgılanması, kimyasal sindirim e, ve burada ne var gençler? E, kimyasal ve fiziksel sindirim ve daha sonra işte bir miktarı midede, daha sonra da ince bağırsakta e, monomerlere kadar oluştu ve biz bu monomerleri kana geçtiğini biliyoruz. Kim bunlar? Mesela karbonhidratlardan bahsettiğimiz zaman glikozdur monomeri ama e, galaktoz ve fruktozu da biliyoruz. E, işte fruktoz e, bitkisel, e, galaktoz hayvansal ama şunu hiç unutmayın gençler. E, galaktoz, e, galaktoz hayvansal bir monosakkarit olarak algılanır ama bitkiler de galaktoz üretir. Tamam mı? Kesin adlarla ezber yapmıyoruz. E, lütfen bir konuyla ilgili çalışma yaptığınız zaman E, kendinize göre bir kavram haritası, bir zihin haritası oluşturabilirsiniz ve ezber yapmadan akılda tutma yöntemlerini kullanmanız gerekiyor. Ve e, tabii ki e, işte kana geçtiğinde kan şekeri, bizim glikozumuz nedir? Kan şekeridir. Aslında meyve şekeri olarak e, söyleriz. İşte üzümde vardır deriz, balda vardır deriz. Ama insanda kan şekeri glikozdur ve aşırı beslendiğimiz zaman e, karbonhidrat e, tabii ki tükettiğimizde bu olacaktır. Ama bazen yağlı gıdalar yediğimizde de bizim vücudumuzda bazı farklılıklar olacaktır. Onların da monomerleri, gliserol ve yağ asitleridir. Şimdi sindirimi daha sonra anlatırız. Ben sadece minik bir örnek veriyorum size. Şimdi e, kan şekerinin ayarlanması, kandaki şeker neden önemli? Çünkü hücrelere e, gidecek glikoz ve her hücre kendi A T P'sini üretecek ve metabolik faaliyetlerini yapacak. E, burada kan şekerini ayarlayan e, organımız karaciğer ve karaciğerde glikojen olarak depolanıyor. Bunu hiç unutmuyoruz. İhtiyaç dahilinde bu dönüşümler gerçekleşebiliyor. Aynı zamanda kasımızda da bir glikojen var ki bu bir polisakkarit biliyorsunuz. Ve e, ne oluyor? Ne oluyor? Kastaki glikojen de orada aktif oluyor. Yani kastaki glikojenin e, sindirimde e, kana geçirmesi söz konusu değil. Bir başka molekülümüz de yağlar. Şimdi yağlar dediğimiz zaman e, evet enerji kaynağı olarak ikinci sırada önemli ama ama yapıya katılan bir molekül. Yani hücre zarının yapısına ya da vücudumuzun belirli bölgelerinde e, kas dokusunun desteklenmesi için ya da bazı organların korunması gibi hücre zarının yapısına girmek gibi yağ moleküllerinden de faydalanıyoruz. Bu bilgi aklımızda kalsın. Peki şimdi bir başka soru. İşte e, bu e, kış uykusuna yatan canlılar. Evet, mesela bir ayıyı düşündüğümüzde kış uykusuna yattığı zaman bu canlı ne yapacaktır? İlk önce depoladığı e, işte ilk kan şekerindeki şeyi ama e, vücuduna depoladığı e, karaciğerdeki glikojen ve daha sonra kar, e, şey e, baktığımızda hani karbonhidrattan sonra yağlardı ya, vücutta depoladığı yağı da bir şekilde kış uykusunda e, özellikle e, parçalayacaktır ve e, metabolik su oluşturacaktır. Bu önemli. Yani hayvanın e, bünyesindeki zayıflamanın sebebi budur. Aynı şekilde göçmen kuşlar. Göçmen kuşlar yağ molekülünü depo ederler gençler. Yağ, yağ molekülünü depo, depo etmelerinin sebebi de uçuş sırasında yakıt ikmali yapamayacakları için ne yapacaklardır? Yağın sindirilmesi ve o solunumda kullanılması ve bu metabolik suyun oluşturulması ve e, ne yapacaktır? O suyu kullanacaktır. Bir başka yine yağ olarak depolayıp daha sonra su olarak kullanılmasını çöllerdeki develerin hörgüçlerini örneklendirebiliriz. Bu küçük kısa bilgiler ileride e, belki bir sindirim ya da işte farklı konularda daha ayrıntılı konuşabiliriz. E, Özellikle şunu belirtiyorum. Bu konuları bir biyoloji öğretmeni olarak anlatıyorum. İşte uzun süre açlıkta, e, karbonhidratlar olmadığı zaman yağların yıkımının olması, şu bu kafanızda farklı sorular olabilir. Vücudunuzla ilgili durumlar, mutlaka uzmanlara danışıyorsunuz gençler. Kafanıza göre diyet yapmıyorsunuz, kafanıza göre beslenmiyorsunuz. Uzmanlarımız var, uzman diyetisyenler var, uzman doktorlarımız var. Ee, biz sadece burada soru çözmek için e, varız. Bir başka videoda görüşmek üzere.